İlişkinin yapısına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Biz zaten en başından bir ayrışmayla hayata başlamışız. Sürekli baskı uygulayan bir taraf var. Sürekli baskı altında kalan başka bir taraf var. Ve zaten gözümüzü açtığımız dünyada böyle bir savaşın içerisinde doğmuşuz. Özü bu değil. Aslında kadın ve erkek yapısı birbiriyle iç içe, birbiriyle uyumlu özünde ve birbirinin eksik taraflarını tamamlayan bir yapıya sahip. İki yapı da savaşın içerisindeyken birbirini göremez, birbirini duyamaz, birbirini anlayamaz. Gerçeği, öz olanı, doğal olanı zaten algılayamaz. Çünkü burada sadece tek bir güdü çalışıyor, o da kazanman lazım. İlişkinin bizdeki yansıması nedir? Ve bizim kendimizle kurduğumuz ilişki nedir? Bunun partnere yansıyan tarafı nedir? Ve benim partnerim kimdir? Nasıl bir yapıya sahiptir diyerek yol aslında orada başlıyor. Burası temel.
Kadın erkek yapısından habersiz, bir de kendi yapısından habersiz bir şekilde ilişkilerde veya evliliklerinde bazı çatışmalara ve bu çatışmaların da sebeplerini anlamadan çözümsüzlüğe gidiyorlar. Şimdi günümüzde çok yalnız kadın var. Sizce özellikle işte hayatımda erkek olmasa da olur deyip hayatım çok güzel gidiyor, erkeğe ihtiyacım yok demesi de aslında sizin bütün bu anlattıklarınızı destekliyor galiba.
İlişkinin yapısına baktığımızda, kadının ve erkeğin yapısına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Biz zaten en başından bir ayrışmayla hayata başlamışız. Zaten en başından hayatımızın içerisinde bir savaş hali içerisindeyiz. Kendi hayatımızdaki örneklere bakıyoruz. Sürekli birbiriyle anlaşamayan ebeveynlerimiz var. Ya da örnek olan partnerlerin, çiftlerin sayısı hele hele günümüz toplumunda çok az olduğunu görüyoruz. Ve biz zaten ataerkil bir düzenin içerisinde neyi görüyoruz? Bir sürekli baskı uygulayan bir taraf var. Sürekli baskı altında kalan başka bir taraf var. Ve zaten gözümüzü açtığımız dünyada böyle bir savaşın içerisinde doğmuşuz. Ve bizim bilincimiz o yapıya göre şekillenmeye başlıyor. Dolayısıyla kadın için erkek sürekli onu engelleyen, durduran, baskılayan bir yapıya dönüşüyor. Erkek için de kadın ikincil olan, önemi erkeğe göre daha az olan ya da işte baskıya ihtiyacı olan, sürekli yönlendirilmeye ihtiyacı olan bir yapıya dönüşüyor sürecin en başından. Ve böyle bir algılayış, böyle bir zihinsel yapılanma ilişkilere yansımaya başlıyor. Ve böyle bir yapı, kadının bu konumu ve erkeğin bu konumu, bu gerçek mi peki? Aslında gerçek değil. Yani özü bu değil. Aslında kadın ve erkek yapısı birbiriyle iç içe, birbiriyle uyumlu özünde Ve birbirinin eksik taraflarını tamamlayan bir yapıya sahip. Yani bunu kadim öğretilerde şöyle anlatılıyor. Kadın güçtür, gücü temsil eder. Erkek farkındalığı temsil eder. Dolayısıyla güç olmadan farkındalık tek başına bir işe yaramaz. Çünkü farkındalığın güce ihtiyacı var ki ortaya çıksın. Ya da farkındalık olmadan güç yıkıcı bir etki olur. Dolayısıyla güç ve farkındalık bir araya geldiğinde bir ahenk oluşturuyor, bir uyum oluşturuyor ve bunun içerisinde bir barış hali vardır, bir uyum hali vardır. Şimdi biz bunun tamamen aksinin olduğu bir hayatın içerisindeyiz, bir düzenin içerisindeyiz ve bu savaş hali sürekli kazanma güdüsünü ortaya çıkarıyor. Bu ilişkinin, yani biz ilişkilere girdiğimizde o ilişkinin içerisinde hep kazanan olma ihtiyacını hissediyoruz. Kadın erkeğin üstünde hakimiyeti kurarak kazanmaya ihtiyaç duyuyor. Erkek diğer tarafta farklı yöntemlerle o hakimiyeti kurmaya çalışıyor ve sürekli bir savaş hali. Böyle olduğunda tabii ki de iki yapı da savaşın içerisindeyken birbirini göremez, birbirini duyamaz, birbirini anlayamaz. Gerçeği, öz olanı, doğal olanı zaten algılayamaz. Çünkü burada sadece tek bir güdü çalışıyor, o da kazanman lazım. Ve ilişki sadece hayatta kalma savaşına dönüşmeye başlıyor. Halbuki kadın ve erkeğin ilişkisi hayat verme, can verme ile ilgili. Yani ortaya bir yaşamı doğurmayla ilgili. Hayatta kalmak için savaşma hali değil. O yüzden de aslında hani ilişkinin temel dinamiklerine baktığımızda, özüne baktığımızda hep ne diyoruz? Mesela bizim ilişkiye yönelik çalışmalarımızda, eğitimlerimizde uzunca bir süre kadının önce ilişki kavramını şekillendiriyoruz. Yani bir kadın için ilişki nasıl şekillenmiş, nedir? Bu ilişkinin içinde kadın nedir, erkek nedir? Sadece şu değil, yani iyi bir ilişkin olsun diye şu yöntemleri uygulaman gerekiyor ya da bunu yapman gerekiyor, bu adımları atman gerekiyordan ziyade öncelikle en başında her zaman dediğimiz gibi önce yapılandırma. Bizim algımızda şekillenmiş olan o yapıyı yeniden şekillendirme ve sonraki aşamada uzunca bir süre kadının kendisiyle ilişkisini gözden geçiriyoruz. Çünkü bizim kendimizle olan ilişkimiz her zaman karşı tarafa yansır. Orada gördüğümüz aslında bizim kendimizle kurduğumuz ilişkinin bir yansıması olarak ortaya çıkıyor.
Dolayısıyla da biz bir boşanma dediğimizde ya da bir ilişki dediğimizde, bir evlilik dediğimizde sadece meseleyi çok dar bir alandan, sınırlı bir boyuttan ele alamayız. Orada sadece ne yapmış oluruz? Belli semptomları aradan kaldırırız bu şekilde yaklaşırsak ama meselenin ana köken temasından uzaklaşmış oluruz. Aslında bu mesele, bu konu çok çok daha detaylı ele alınan, bizim uzun soluklu programlarımızın, eğitimlerimizin içerisinde yer alan ve ilerleyen videolarda da gittikçe daha da detaylarına gireceğimiz önemli bir konu. Ama şimdilik eğer toparlayacak olursak, bizim ilişki dediğimiz zaman öncelikli olarak ilişki nedir anlamamız gerekiyor. İlişkinin bizdeki yansıması nedir? Ve bizim kendimizle kurduğumuz ilişki nedir? Bunun partnere yansıyan tarafı nedir? Ve benim partnerim kimdir? Nasıl bir yapıya sahiptir diyerek aslında yola başlıyoruz ve yol aslında orada başlıyor. Burası temel. İlişkinin yapısına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Biz zaten en başından bir ayrışmayla hayata başlamışız. Sürekli baskı uygulayan bir taraf var. Sürekli baskı altında kalan başka bir taraf var. Ve zaten gözümüzü açtığımız dünyada böyle bir savaşın içerisinde doğmuşuz. Özü bu değil. Aslında kadın ve erkek yapısı birbiriyle iç içe, birbiriyle uyumlu özünde ve birbirinin eksik taraflarını tamamlayan bir yapıya sahip. İki yapı da savaşın içerisindeyken birbirini göremez, birbirini duyamaz, birbirini anlayamaz. Gerçeği, öz olanı, doğal olanı zaten algılayamaz. Çünkü burada sadece tek bir güdü çalışıyor, o da kazanman lazım. İlişkinin bizdeki yansıması nedir? Ve bizim kendimizle kurduğumuz ilişki nedir? Bunun partnere yansıyan tarafı nedir? Ve benim partnerim kimdir? Nasıl bir yapıya sahiptir diyerek yol aslında orada başlıyor. Burası temel.